Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, zorluk ve sıkıntı anlarında kalpleri rahatlatması için hasbunallahu ve nimel vekil zikrini tavsiye etmiştir. Sahabeler bu güçlü sözle Allah'a tam güven ve teslimiyet göstermiştir. Hadislerde Hz. İbrahim'in ateşe atılırken bu zikirle Allah'a sığındığı aktarılır. Bu zikir korku ve kaygıyı giderir. Ruhu sükûna kavuşturur. Ey gönlünü Allah'a açan güzel kalpli insan. Bir ayet, bir mesaj kanalımıza hoş geldin. Rabbim seni daima nuruyla sarsın. Bizlere destek olmak ve bu manevi yolculuğun sürmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir gönle vesile olmak için paylaşmayı unutma. Belki de bir kalp seninle huzur bulur. Zikre başlamadan önce evuzu Besmele çekmeyi unutmayalım. Rabbimizin huzuruna saygıyla çıkalım. Evuzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallâhu ve ni'mel vekîl. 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 Hasbunallahu ve ni'mel vekil. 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 Hasbunallahu ve nimel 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 vekil. Hasbunallahu ve ni'mel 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 vekil. Hasbunallahu ve nimel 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 vekil. Hasbunallahu ve ni'mel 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 vekil. Ya Rabbi! Biz aciz kullarını zikrinde birleştirdin. Rahmetine sığındırdın. Kalbimizdeki niyazları, dilimizdeki duaları sen en iyi bilensin. Bu zikrimizi kabul eyle, eksiklerimizi lütfunla tamamla. Ey dualara cevap veren, sen ki kuluna bana dua edin kabul edeyim buyuransın. Biz de işte senin kapındayız ya Rabbi. Ne varsa gönlümüzde hayırla karşılığını ver. Zikirlerimizi, dualarımızı, gözyaşlarımızı senin için yaptık. Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Ruhlarımıza ferahlık, kalplerimize iman, dertlerimize deva olsun. الفاتحة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Sırata lezine en'amte aleyhim, ayril mağdubi aleyhim ve leddâlin. Amin. Videomuzu beğenmeyi, yorumlara bir amin yazmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Dualar zincirinde sen de yerini al. Yaradana, Allah'a emanet ol.